Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz ama Granny olmayacak. Yani Granny olmadan kazanmaya çalışacağız. Umarım kazanabiliriz. Yani çünkü artık Granny bile yok. Yani bilmiyorum. Neyse, hadi başlayalım. Açıldı mı? Gün bir. Yani zaten nasıl öleceğiz tartışılır. Neyse, başlayalım. Yani tabii düşerek falan ölebiliyoruz. Örümcek falan var. Neyse. Ee, direkt ya, zaten şunları düşürsek falan bir şey yok. Şöyle koyayım da. Tamam. Ya böyle oyunlarda, yani korku oyunu olduğunda, yani ne bileyim yani bir şekilde korkutursun ama yani ona bir şey demem. Ama peşimizden bir yaratık geldi mi zaten otomatik korkuyoruz. Yani gelecek falan yani falan diye, jumpscare atacak falan diye. Yani zaten herkeste otomatik olarak vardır bu. Aşağı ineceğiz. Arabayla kaçabiliriz lan bu arada arabayla. Buraya yok. Burası değil. Burası. Buraya mı? Yok, şuraya. Tamam, buraya bu. Benzin gördüm bir de orada. Benzin de alalım. Benzini nereye koyacağız? Benzini böyle. Şu düşsün ya abi. Aa yok. Benzini şöyle mi koyacağız? Buraya falan mı koyacağız benzini? Ee, benzini nereye koyacağız lan cidden? Benzin nereye koyuluyor? He. Tamam. O zaman çık. Ee, benzin nereye koyacağız? Her neyse, şimdilik bu burada kalsın bir. Yani sonra nerede yapacağımızı anlarız zaten. Ee, içeride bir şey var mı? Bir şey mi var lan orada? Sanki bir şey parlıyor gibiydi, bir saniye lan. İyice bakayım mı? Yok, tamam. Yukarı çıkacağım tekrar.
Granny zaten gelmiyor. Yani düşürme, düşürsek falan hiçbir şey yok. Ama ben şeyi anlamıyorum işte. Bir eşya yere düşüyor, sonra tekrar bir anda kendi kendine kalkıyor. Bu nasıl olabilir ki yani? Granny de yok. Ama gerçekten yerinde durması daha mantıklı olur. Granny'den kaçarken falan takılırız ona. Geçemeyiz. Sonra Granny öldürür falan, sıkıntı. Tamam. Yeri o tarafa çıkacağım. Şurada dediğim gibi bir tane şey var. E, e, neydi? İşte. Bu karakterin ismi ne ya? Bu var. Neyse, bunu kitap koyduğumuzda yere düşüyor işte, olayı bu. Ee, bu ne işe yarıyor? Bir işe yarıyor mu? Bence eşyaları ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya atalım. Buraya baktık zaten. Tamam, en üstte bakalım bir de. Bunu ben buraya aşağı atacağım. Hadi git. Sen oğlum. Git. Neyse tamam. Buraya saklanılıyor. Burada bir şey yok. Tamam, aşağı inelim. Ee, başka başka aşağı inelim de aşağıda belki bir şey vardır. Bu şimdi geri gidecek. Tekrar yukarı çıkacak mı? Burada ne var? Burada bir şey yok. Oğlum arada Granny geliyor zannediyorum ya. Bu ne? He tamam tamam. Bu da o parçalardan bir tanesi. Ha gerçi buradan gidiyoruz. Doğru. Tamam neyse. Şuradan hemen. Oğlum burada değil ki ya. Üf, kafam karıştı benim de. Dur. Şurada.
Buraya koyacağız. Tamamdır. Bunu yapınca ne geliyor bize ya, onu bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Burada başka bir şey, herhangi bir başka bir şey var mı? Burada falan. Yok, tamamdır. Oğlum nerede bir şey var ya? Bu ne lan? Engine part. Arabada mı lazım oluyor bu? Bakalım mı be? Sanki öyle diye hatırladım be. Bir saniye bakalım. Tamam. Geldik. Şimdi buraya koyacağız değil mi? O harbi bulmuş lan. Bunlar ne yapacağız? Wrench mi? O ne lan? Wrench ne oğlum? Wrench az önceki eşya mıydı? Dur oğlum bir çıkalım şuradan. Tamam. Wrench oradaki eşya olabilir belki, bakalım bir. Bakalım bu mu? Yok değil. Ee, e, sonra burada bir şey var. Bu ne? Ha tamam, bu şey işte arkadaşlar bakın. Kitap vardı ya işte dedim. Kitap koyuyoruz size bir şey oluyor demiştim. Göstereyim size. Ee, bakalım bakın. Gelince. Bu niye var onu anlamadım. Galiba easter egg olarak koymuşlar. Bakın yere düşüyor böyle. Neyse. Sonra tekrar bir aşağı ineceğiz. Her çıkış yolunu denemeye çalışacağız desek de doğru olabilir yani direkt bütün hepsini yapmaya çalışacağız. Yani hepsini bir arada yapmaya çalışacağız. Onu, onu yani söyleyeceğim. Evet, diyemedim ya, neyse. Shotgun parçası tamam, bu en aşağı kattaki yere, yere koyacağız. En aşağı katta bir tane yer var. Silah yapmak için. Pompalı. Tamam, geldik. Bunu da böyle. Oğlum bu arada bu böyle gözüküyorsa bir saniye lan. Duvarın içinden de gözüküyor mu bu? Yok. Yok aslında gözüküyordur bak. Gözüküyor burada. Neyse tamam. Ee, başka oradaki katta başka bir şey var mı ya? Mutfakta falan bakalım bir. Oğlum geçemiyorum ya. Neyse tamam geçtim. Hı, tamam. Bakalım. Ee, burada böyle bir anahtar var. Bu anahtar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Special key. Ee, buraya mı? Yok. Oğlum bunu nereye koyacağız ya? Ha şuraya falan mı? Yok. Neyse tamam, bu da burada kalsın. Tamamdır. Ee, sonra buna bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ee, burada bir şey yok.
Dışarıya bakalım bir de. Dışarıda belki bir şey vardır. Buraya zaten biliyorsunuz. Ee, onun dışında burada pek bir şey yok gibi. Tamam, şuraya bakalım. Burada da bir şey yok gibi. Tamam. Bir de aşağı kata bakalım. Aşağı katta belki bir şeyler olabilir. Burada bir şey var mı mesela? Burada bir şey olabilir belki. Burada böyle bir yazı vardı, biliyorum bunu. Ee, buradan geçeceğiz. Bu... Tamam. Lan. Bir saniye. Bu ne lan? Sağ alta baksanıza bir arkadaşlar. Oğlum. Neyse tamam. Ee, onun dışında burada başka oğlum ne oldu, tamam. Burada bir şey ee, safe key diyor, tamam. Tamam, burada bir şey yok gibi, o zaman aşağı inelim bir. Aşağıda aşağıda ne var aşağıda? Aşağıda bir saniye, şu bir şey ya, bunu nereye koyacağız onu anlamadım, dur. Böyle falan mı koyacağız acaba? Yok. Ee, bunu abi koyabilecek yer yok. Nereye, nereye koyacağız? Şuraya bir koyacağız olabilir. Şuraya koyacağız olabilir diyorum ya. Kanka, burada bir şey olabilir diyecektim ya, söyledim. Bunu böyle koyacağım be. Tamamdır. Dolabın içine bakalım. Onun zaten Granny olmaması bize bir artı. Yani Granny yok ama pek de bir şey bulamıyoruz gibi ama neyse tamam. Buradan belki bir şeyler olabilir. Bakalım buraya. Oğlum burada bir şey var mı ya? Burası niye böyle bir yer var? Neyse tamam. Burası var biliyorsunuz. İşte kapı açılıyor muydu lan? Açılıyordu, tamam, doğru doğru açılıyordu. Burada bir karga var. Size saldırıyor. Burada bir şey var. Ama burada yani bir şey çıkmadı. Tamam. Şurada bir şey var mı? Dur. Abi bu ne? Tamam, bu da bir şey yaramıyor şu anlık. Şuraya bakalım bir de. Bu, bu kapı açılmıyor değil mi? Evet, bu kapı açılmıyor. Burada da bir şey yok ya. Abi burası da boşmuş. Abi nerede bir şey var ya? Tekrar bir çıkalım buraya. Tamam. Dur bir üst kata bakalım. Lan.
Neyse tamam, bir şey demiyorum. Ee, sonra burada böyle bir şey var. Bu ne lan? Aa, sanki bunu gördüm, bir saniye. Aşağı, tamam tamam dur. Burada şey, arabanın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Arabada e, lazım olan bir tane parçalardan parçalardan bir tanesi. Galiba arabayla kaçacağız lan. Bu arada ciddi ciddi arabayla kaçacağız şu an bildiğin. Tamam, buraya mı koyacağız? Böyle mi? Yok. Buraya. Pardon. Tamam. Hala wrench lazım bunun için. Tamam. Ay ben bu arada hala nereye koyacağımızı anlamadım ya benzini. Abi yok ki hiçbir yerde. Bir şey yok. İçine girelim be. İçinde belki Cem de yok yine. Neyse tamam, bir şey demiyorum. Bir saniye. Şunu kullanabiliyor muyuz hiçbir yerde ya? Kullanabiliyoruzdur belki. Bakayım bir. Oğlum buraya wrench diyor. Yok, bu tam kapatıyor burayı, tamam. Ee, burada da yine bir şey yok abi. Bırak bunu. Tamam. Oğlum şurada bir şey var lan. Bu ne? Ha, shotgun parçası, tamam, shotgun. Ee, bunu böyle koyalım. Ya bunları nereye koyacağımı anlamadım abi. Ya bu oyunda çekiç falan vardı. Bunlar nerede? Oğlum şurada bir şey olabilir mi? Bir saniye. Bir de bir tane yer kaldı. He tamam, biliyorum biliyorum nereye koyacağımızı. Bunu buraya koyacağız. Pardon, yok. Nereye koy? Şurası, şurası. Tamamdır. Burası hazır. Bu ya başka bir yerde işe yarıyor gibi de hatırlıyorum. Bu yok, bu şey tamam. Bu. Bunun nerede işe yarıyor işte ya, o sıkıntı. Ben bunu yani daha ileride oynayacağım bu oyunu ya. Bu oyunu gerçekten ben bitiremiyorum şu an. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.